245 Vahidettin Han 6. Sultan Muhammed Sultan Abdülmecid'in oğludur. Padişah olan dört kardeşten en küçüğüdür. Osmanlı padişahlarının 36.'sı ve sonuncusudur. İslam halifelerinin sonuncusudur. 1277 miladi 1861'de tevellüt etti. 1336 miladi 1918 ramazan Şerifinin 25. Temmuz'un 4. Perşembe günü hükümdar oldu. 1344 miladi 1926'da İtalya'da vefat etti. Şam'da metfundur. Ehli sünnet mezhebindeydi. Din bilgisi çoktu. 246 Vahşi Hazreti Hamza'nın Bedir gazasında öldürdüğü Tuayme'nin biraderinin oğlu olan Cübeyr bin Mut'im'in kölesiydi. Habeşli olduğu için el ile ok atmakta ustaydı. Uhud gazasında Cübeyr buna Hamza'yı öldürürsen azad ol demişti. Hint'te babasının ve amcasının intikamı için vahşiye mükafat vaat etmişti. Vahşi taş arkasına pusuya girip yalnız Hazreti Hamza'yı gözetirdi. Hazreti Hamza sekiz kâfiri öldürüp saldırırken Vahşi okunu atarak ağır yaraladı ve kılıcıyla şehit etti. Sonra ciğerini çıkarıp Hind'e götürdü. Hind sevinip ciğeri çiğnedi. Üzerindeki zinetlerin hepsini Vahşi'ye verdi daha da vereceğini söz verdi. Hind'in bu çirkin, canavarca işi, İslam dinine olan düşmanlığından değil idi. Hazreti Hamza, Bedir'de bunun babası, Utbe ile amcası Şibe'yi öldürmüştü. Bunların ve kardeşi Velid'in intikamını almak için bu işi yaptı. Vahşi de azad olmasını, altınlara kavuşmasını düşünüyordu. İslamiyete hücum düşüncesinde değildi. Hicretin 8. yılında Mekke fethedildiği gün Resulullah Kureyş'in hepsini af buyurdu. Yalnız 10 kişinin adını söyleyip bunları gören öldürsün buyurdu. Hint ile Vahşi bunlar arasındaydı. Vahşi Mekke'den kaçtı. Bir zaman uzak yerlerde kaldı. Sonra pişman olup Medine'de meşcide gelip selam verdi. Resulullah selamını aldı. Vahşi, Ya Resûlallah, bir kimse Allah'a ve Resulüne düşmanlık yapsa, en kötü, en çirkin günah işlese, sonra pişman olup, temiz iman etse, Resulullah'ı canından çok sevici olarak huzuruna gelse, bunun cezası nedir? dedi. Resulullah iman eden, pişman olan aff olur. Bizim kardeşimiz olur, buyurdu. Ya Resulallah, ben iman ettim, pişman oldum. Allahü Teala'yı ve onun Resulünü her şeyden çok seviyorum. Ben vahşiyim dedi. Resulullah vahşi adını işitince Hazreti Hamza'nın parçalanmış hali göz önüne geldi. Ağlamaya başladı. Git, seni gözüm görmesin buyurdu. Vahşi, öldürüleceğini anlayarak kapıya yürüdü. Eshab-ı kiram, kılınca sarılmış, işaret bekliyordu. Vahşi, son nefesimi alıyorum derken, Cebrail aleyhisselam geldi. Allahü Teala buyurdu ki, Ey sevgili peygamberim bütün ömrünü puta tapmakla kullarımı bana düşman etmeye uğraşmakla geçiren bir kafir bir kelimeyi tevhid okuyunca ben onu affediyorum sen amcanı öldürdü diye vahşiyi niçin affetmiyorsun o pişman oldu şimdi sana inandı ben affettim sen de affet Herkes öldürün emrini beklerken kardeşinizi çağırınız buyurdu. Kardeş sözünü işitince saygıyla çağırdılar. Vahşiye affolduğunu müjde eyledi. Fakat seni görünce dayanamıyorum, üzülüyorum. Bana görünme buyurdu. Resulullah'ı üzmemek için bir daha yanına gelmedi. Mahcup başı önünde yaşadı. 247 Vakidi, Muhammed bin Ömer tarihçidir. 130 yılında Medine'de tevellüt 207 Miladi 822'de Bağdat'ta vefat etti. Rahimehullahü Teala. İmamı Malik'ten ders aldı. Çok tarihler yazdı. Tarihi Kebir kitabı meşhurdur. Harun Reşide Haç'ta delil olmuştu. 248 Vasıl bin Ata, Mutezile mezhebinin kurucusudur. Hicretin 80. yılında Medine'de tevellüt, 131, miladi 748'de vefat etti. Hasen-i Basri'nin talebesiydi. Hasen'in bir sözüne karşı geldiğinden, Vasıl itizal etti, yani bizden ayrıldı, buyurdu. Ehli sünnetten ayrıldı. Çeşitli kitaplar yazdı. 249 Veysel Karani, tabiinin büyüklerindendir. Rasulullah Efendimizin zamanında bulundu ise de göremedi. Yemenlidir. Hazret Ömer zamanında Medine'ye gelip çok hürmet gördü. Hazret Ömer duasını istedi. Basra'ya gitti. Sıffin muharebesinde Hazret Ali'nin askeri arasındayken 37 yılında şehit oldu rahimehullahü teala Anadolu'ya gelmemiştir. Hadisi i şerif ile met edildi. Feridüddin Attar'ın Farisi Teskiretül Evliya kitabında hayatı yazılıdır.